Merhabalar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Umuyorum sizler de çok iyisinizdir. Bugün yine güzel bir konu konuşacağız. Ne konuşacağız? Aslında bunu size daha önce anlatmıştım. Günlük görevlerin, aslında küçük küçük yaptığımız şeylerin toplamının ne kadar büyük olduğunu ve aslında bize ne kadar önemli alışkanlıklar kazandırdığını falan anlatmıştım. Ve Ocak ayı için, bu sene için güzel bir plan yapmıştım kendimle ilgili, gerçekçi. 6 tane görev belirlemiştim ve bunu ayın hangi günü yapacağıma falan karar vermiştim. İlk videoyu bu videoya iliştireceğim. Lütfen bakın ona. Bu video aslında Ocak ayının nasıl geçtiğini bir özetlemek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Ve aynı zamanda da Şubat'a nasıl devam edeceğim? Şubat ayında eski taskları taşıyacak mıyım? Yeni task ekleyecek miyim? Nasıl devam edeceğim diye bir plan videosu olacak. Yani bir değerlendirme, Ocak değerlendirmesi ve Şubat'ın planlaması. Şimdi sizden rica ediyorum, eğer bu planı biliyorsanız, daha önce videoyu izlediyseniz ve siz de yapmak istiyorsanız lütfen Şubat'ın en başında yapın. Geçen ay ben en başında yapamadım. Biraz hasta olduğumu bahsetmiştim. Ocak ayında sanıyorum ayın 9'u itibariyle başlamıştım ve aslında 23 günlük bir planı içeriyordu o yaptığım çizelge. Bu çizelgeden falan hepsinden bahsettiğim yazılarım da var. Bunların hepsini videonun altında bulabileceksiniz. Şimdi bugün 28 günlük bir hedef belirleme yapacağız. Eğer siz de istiyorsanız lütfen Şubat ayında kendinize bir şans verin. Bunu nasıl yaparız birlikte bakacağız. Aynı zamanda ben bu günlük planları elimden geldiği kadar ne kadar yaptım, işte ertesi gün ne kadar yaptım, bugün ne kadar yaptım diye de Instagram'da günlük olarak paylaşıyorum bunu, story olarak paylaşıyorum. Ara ara da böyle raporların sonuçlarını söylüyorum. Yüzde şu kadar başarım vesaire. Beni de takip edebilirsiniz. Birlikte yapmak çok daha motivasyonu arttırıcı bir şey olabilir. Ve yapan arkadaşlar olduğunu da biliyorum. Bana yazan arkadaşlar var. O yüzden birlikte yapalım istiyorum. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Zaten videonun bir kenarına iliştiriyorum Instagram adresimi. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Aynı zamanda genelde videonun sonunda söylüyordum. Lütfen kanala destek olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Çünkü tek başıma yapmaya <laughs> çalışıyorum bunu. Biraz motivasyona ihtiyacım olabiliyor. İtiraf ediyorum. Tabii başlayalım. Şimdi Ocak ayında benim 6 tane görevim vardı arkadaşlar. Birincisi düzenli olarak İngilizce çalışmak istiyordum. Ama İngilizceden çalışmadan kastım aslında benim küçük böyle listening ve shadowing teknikleri yapmaktı. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika şeklinde. Çok uzun soluklu bir şeyden bahsetmiyorum. Demişim ki 23 gün içerisinde 12 günlük bir gün bulursam, 12 gün boyunca bunu yapabilirsem çok güzel demişim.
Ve ne oldu biliyor musunuz? Ben 18 gün boyunca yaptım. Bunun biraz faydalarından bahsedeyim. Bir kere böyle kaliteli videolar tüketiyorum şu anda. Kısa videolar ve biraz tekrar üzerine, böyle shadowing üzerine şey yapıyorum. Ve bu sırada İngilizce kelimeler öğrendim. Güzel bilgiler edindim. O yüzden bana gerçekten faydası oldu. Eğlenceli de oldu. Zorlandım mı bu taskta? Çok zorlanmadım ama mesela ne oluyor? Bazı günler bu task'ı sona bırakıyorsunuz. Günün sonunda yapmak durumunda kalıyorsunuz. İşte o zaman sıkıcı oluyor. O yüzden bu ayla birlikte aslında size vereceğim bir bilgi, her şeyin bir zamanı olma ilkesi diye bir ilkemiz var. Bu ilkeyi ben uyduruyorum. <laughs> Vardır belki böyle bir şey. Nedir bu? Günün içinde biz bunu bir yerlere koymamız gerekiyor. Mesela sabah saatlerine koyunca çok daha verimli olduğunu fark ediyorum. Sabah bitmiş oluyor, işim bitmiş oluyor. Bu da aslında kurbağayı önce ye gibi bir şey, zorlandığınız bir şeyse. O yüzden böyle bir öz eleştiri yapacağım. Günün sonuna bıraktığım zaman biraz zorlanıyordum. 23 gün içerisinde aslında 5 gün fire vermişim. Ama hedefim zaten öyle bir şey değildi. Sadece 12 gün yapmaktı. 18 gün yaptığım için aslında beklentimin üstünde bir şey çıktı. Fransızca çalıştığımdan bahsetmiştim size. Aslında orada Duolingo yapıyorum ama birazcık da Duolingo'yu farklı yapıyorum artık. Tekrar ede ede yapıyorum. Bir önceki İngilizce videosunda aslında sesimizle bir şeyleri söylemenin öğrenmeye olan katkısından da bahsetmiştim. Ben de bunu çok bariz bir şekilde görüyorum. Duolingo nispeten daha az zorlanıyorum. Çünkü zaten 2024'te 150 günlük bir devamlı çalışmam söz konusuydu. Hastalıkla birlikte bırakmıştım. Yine şimdi 20'nin üstünde işte 22-23 gün kadar düzenli devamlı çalışma raporum var. Bu da çok güzel. Buraya da bazen sadece bir ders yapıyorum açıkçası. Bazen 3-4 ders yapıyorum. Hatta geçen hafta sonu böyle bir parça gaza geldim. Bir böyle 10'a yakın ders yaptım bir gün içerisinde. Hep tekrar etmeye çalışıyorum. Kelimeleri yani Fransızca telaffuzunun kendi ağzımdan çıkma haline kulağımın alıştırmaya çalışıyorum. Benim için eğlenceli ve verimli geçti. Çok zorlanmadığımı itiraf edeyim Fransızca ile ilgili. Şimdi aslında videoda bir parça dert yanmıştım. Kitap okuma alışkanlığımı bir parça yitirdiğimi, böyle bir kitap elimde süründüğünü falan söylemiştim. Herhalde Ocak ayındaki en güzel yaptığım şeylerden biri kitap okumaydı. Hatta bununla da gaza geldim. Bir tane de video çektim kitap okumayla ilgili. Gerçekten çok iyi. Neredeyse bitmek üzere. İkinci kitabım da bitmek üzere Ocak ayı içerisinde. Neredeyse her gün kitap okudum. Bir iki gün kaçamağım var. Oradaki hedefim aslında büyüktü. 23 günde 16 günlük bir kitap okumaydı. Ama ben 19 gün okudum. Yani beklentimin üzerine çıktım. Bu da çok güzel. İki kitaba yakın bitirmiş olmak da çok güzel. Aslında kitap kısmının çok iyi geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi geldik bir başka task'a. Bu benim 4. task'ım.
Açık konuşayım, bu iyi geçmedi. Aslında <laughs> Ocak ayında da bunu söylemiştim. En çok zorlayacak şeyin benim için yürüyüş olduğunu söylemiştim. Zaten yürüyüşe ve dışarıya çıkmıyorum. Çıkmadığım için de zorlanıyorum. Yapamadım. Sadece ve sadece 4 gün çıkabildim. Yapamayacağımı tahmin ettiğim için de aslında az bir hedef vermiştim. 8 günlük bir hedef vermiştim. Fakat ben 4 gün yaparak %50'sini tamamlamış oldum. Çok kötü mü? Aslında değil. Neden? Hep amacımız %50'nin üstünde olmak. %100 gibi bir hedef aslında kendimize belirlemiyoruz. %80'in üstü başarıdır. %50'nin üstü umut vaat ediyordur. Ben de bunu umut vaat ediyor şeklinde yorumluyorum. Pes etmiyoruz tabii ki. Şubat ayında tekrar koyuyorum ben bunu listeme. Ama yapamadım. Peki niye yapamadım? Aslında Ocak ayındaki şeyde belirttiğim gibi dışarı çıkasım gelmiyor. Ama en temelde disiplinli olup bir vakit ayıramadım. Yani bir vakti oraya ayırmak gerekiyor. Oraya adamak gerekiyor. Bu vakit onun demek lazım. Ama benim hayatım için gerçekten çok zor. Bu bir bahane değil. Vakit bulunca kaçmam gerekiyor. Ama yapamadım. İstemiyor çünkü yani. Canım istemiyor. Özellikle yağmur yağdığında falan hiç çıkasım gelmiyor. Ama eskiden yağmur, çamur, işte kar yağdığında bile çıkıyordum. O bir disiplin işiydi. Tabii iki çocuğun olmasının da verdiği bir şey var. Sanki biraz bahane kurmaya çalışıyorum şu anda. Bahane değil ama gerçekten yoğun olduğum için yapamadım. Ama dediğim gibi üzülmüyorum. Çok da sorun değil. Zaten yaza kadar oturtturmak lazım bu yürüyüşü, hayatıma entegre etmem gerekiyor. Vaktimiz var, acelemiz yok. Ufak ufak. Aslında 4 gün de fena değil, değil mi? 4 gün yürüyüşe çıkmak da hiç fena değil. Peki 5. görevim neydi? Düzenli cilt bakımı yapmaktı. Onu da böyle yapıyordum ama çok düzenli yapamadığımı söylemiştim. Bir parça düzene oturdu mu? Kesinlikle oturdu. Ben 16 gün boyunca, 23'te 16 gün boyunca cilt bakımı yapayım, işte bir 5-6 günü atlayabilirim diye kendime hedef koymuştum. Bu 16 gün hedefini tutturdum. Hatta geçti, 18 günlük bir hedefi tutturdum. 1-2 gün yapamadım. İnanın hatırlamıyorum. Sebebini bile çok iyi hatırlamıyorum ama otomatik oldu bende. Böyle akşamları böyle yatmaya yakın bir 40 dakika kala, bir saat kala başlıyorum. Böyle bir tane de çantam var. Çantam yanımda zaten. Hiç bahanem yok yani, gidip almaya üşeniyorum vesaire. Böyle cilt bakımlarımı koydum. Küçük bir çantam var. Hemen çantamın içinden tık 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 bir şeyler izlerken yapıyorum. Şimdi çok ciddi bir fark oldu cildimde. Siz anlıyor musunuz, görüyor musunuz bilmiyorum aradaki farkı. Fakat insanlar bana söylediler. Hatta bir iki danışanım kameradan olmasına rağmen ya cildin çok güzelleşmiş falan dediler.
Çünkü düzenli cilt bakımı yapınca hemen yansıyor. Fakat benim bu cilt bakımındaki bir hedefim var. Şurada görünmeyen iki tane minik kırışığım var. O iki kırışık çok da büyük değiller. Yani bir parça yaklaşsam görürsünüz gibi geliyor. Böyle bir iki tane, iki tane çizgi, ince çizgi yapınca bir parça çıkıyor bile. Yani çok anormal bir şey değil ama onu hafifletmek ve onu derinletmek istemiyorum. Mümkün mertebe ötelemek istiyorum. Aslında yani 40 yaşının üstünde olan biri olarak bence cildim iyi. Daha iyi olabilir ama tabii ki daha iyi olabilir. O yüzden devam ediyoruz buna. Şimdi cilt bakımı yaparken cildimde bir güzelleşme oldu ama ben zaten bir parça daha önce cilt yogasıyla da ilgilenmiştim biliyorum. Ben o bahaneyle böyle ara ara cilt yogası yaptığımı da fark ediyorum. Böyle de bir güzelliği oldu. Yani sadece cilt bakımı plus birazcık da cilt yogası gibi bir şey oldu. Peki sonuncu görevim aslında şekersiz günlerdi. Bunu çok önemsiyorum. Şekersiz günlerin önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü şekerin performansımıza çok ciddi bir negatif etkisi var. Ben de o yüzden bunu koymuştum. Hiç fena gitmedi şekersiz günler. Çok zorlanacağımı düşünüyordum. 12 günlük bir hedef koymuştum. 12'de 12 yaptım. Böyle bir geçen hafta böyle tekrar eden bir şeker üst üste yemek durumum oldu. Ona rağmen 12'de 12 yaptım. Neredeyse hedefimin yani 23 günün yarısında şeker yememişim. Bence bu çok güzel bir şey. Bu da güzel geçti diyebilirim. Yani yürüyüş dışında ben okeyim. Şimdi gelelim Şubat'a. Şubat'ta bütün bu var olan tasklarımı devam ettirmeyi düşünüyorum. Ama sayılarını değiştirerek. Bir parça bazılarını arttıracağım, bazılarını azaltacağım. Şimdi çok hızlı bir şekilde bu videoya zaten koyacağım Şubat ayındaki benim hedefimi. Hatta Instagram'a da koyacağım. Hedefim şu aslında: İngilizce, Fransızca, kitap, yürüyüş, cilt bakımı ve no sugar günlere devam etmek. Yani bu 6 task'ı da korumak istiyorum. İngilizceyi bu sefer tabii 28 gün üzerinden hedefleyeceğim. 28 günde 18 günlük bir hedefim var. Fransızca'da 26, 2 günlük fire hakkı veriyorum. Kitabı da çok güzel oturtturdum. 4 günlük bir fireyle 24 günlük bir hedef koydum. Yürüyüşü yapamadım. 23 günde 8, 23 günlük bir hedefte 8 hedefimi tutturamamıştım. Ben de gene 28 günde daha büyük bir aralıkta gene 8 günlük bir hedef vereceğim. Haftada 2 gün çıkmak gibi bir hedefim var. Bakalım olacak mı? Cilt bakımında da birkaç gün fire vereceğim. 24 günlük bir hedef. Şekersiz günleri de bir parça arttırıyoruz. 21 günlük bir hedef koyuyorum. Şimdi 2 tane yeni task koyuyorum kendime. Bunlardan bir tanesi düşük karbonhidratla beslenmek. Nedir buradaki kastım nedir diye sorarsanız basit karbonhidratları yemediğim günler yapmak istiyorum. Nedir bu basit karbonhidratlar? İşte ekmek birincisi, pilav, makarna, işte pizza, Gibi gibi. Bu şekersiz günlerle bir araya gelince çok daha kolay oluyor. Çok zorlanacağımı düşünmüyorum aslında. Biraz idmanlıyımdır ben düşük karbonhidratlı yemeğe ama ilk ay olduğu için 10 günlük bir hedef koyuyorum. Hatta bu sefer böyle değişik bir şey yaptım. Genelde cumartesi pazarları aile kahvaltısı oluyor, işte bir şeyler oluyor falan yapamıyorum. Hafta sonları yapmayacağımı önden böyle belirttim. Excel'imi bu sefer sizinle paylaşacağım. Kendi Excel'imi paylaşacağım. Ocak'ta ne yapmışım, Şubat'ta. Sizler de göreceksiniz ama tabii edit hakkı yok. Eğer siz de aynısını yapmak istiyorsanız, benzerini yapmak istiyorsanız kopyalayıp kendi Excel'inize koyabilirsiniz bunu. Yani şeffaflık olsun diye bütün Excel'i de paylaşmayı düşünüyorum. Beni de takip edersiniz. Oradan da göreceksiniz. Aslında düşük karbonhidratlı beslenmeyi direkt gri yaptım hafta sonları. Hafta içi de istediğim bir iki gün, hedef 2 gün, bazen de 3 gün şeklinde haftada yani 2 veya 3 gün şeklinde düşük karbonhidratlı beslenmek gibi bir hedefim var. O yüzden 10 günlük bir hedef koydum. Son olarak da düzenli yazı yazmak istiyorum. Zaten yazıyorum ama bunu biraz daha düzen çerçevesinde yapmak istiyorum. O yüzden hafta içi böyle 3 günlük bir yazı yazma hedefi koydum. Hangi günler bilmiyorum. Hafta sonu falan da olabilir. Böyle çok zorunlu tutmadım kendimi ama haftada bir ayda 4 hafta olduğunu düşünürsek 12 günlük bir hedef koymuş oluyorum. Toplam bu sefer görevim 8 tane görev oldu. Bir parça arttırdım. Sayıları da arttırdım. İşte mesela kitaptır, Fransızcadır. Aslında bunlar oturdu bende. Cilt bakımı da öyle. Ama ben gene de Excel listemde tutmak istiyorum. O yüzden onlar da kalsın. 2 tane de yeni task koymuş olduk. Bunların hepsini koyacağım. Şeylerini, görüntülerini ve Excel linklerini, yazıları da koyacağım. Eğer siz de yapmak istiyorsanız benimle birlikte lütfen Şubat planınızı yapın, görevlerinizi belirtin, gün sayısını belirtin. Excel yapmak zorunda değilsiniz. Size daha önce de söylemiştim. Bir post-it aracılığıyla da tutabilirsiniz. Sonra da hepsini birleştirirsiniz veya ajandanızda tutabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Pekala. Dediğim gibi başta Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve kanala destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.